Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oha ya da vay dememe videosu çekiyoruz. Rahatlatıcı videolarla birlikte vay ya da oha dersek 3 canımız var, bir canımız gider. Diğer videoda böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Yorumlara yazın. 5 kalp olsun, sonra 4, 3, 2, 1 bile olabilir yani. Yorumlara yazın yeter ki. Her neyse uzatmayalım, başlayalım. Çok güzel. Tabii ki de izlemedim ben bunları. Yani yorumlara yazmayın yazarsanız belki abi, Ali Emir sen izledin bilmem ne bilmem ne. Hayır ama ne alaka bu şimdi? İzlemedim. Hadi neyse. Şık şık şık. O ses ne lan öyle? Şık. Şık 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 şık. Bam.
Hepsi buradaya Edu.tr mailinle üye ol, 100 TL indirim ve ücretsiz premium üyeliği kazan.
Reklam ne alaka ya? Bu ne?
Samsun'daki eski tütün hangarlarını Reeder Teknoloji Üssü'ne dönüştürmemiz bugün itibariyle
Tıraş oldum. Şap. Ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Belki yanlışlıkla deyip de söylememiş de olabilirim. Dikkat edin siz de. Ya. Ya. Bu ne renginde ya? Allah'ın aşkına. Bu ne renginde? Of. Uf, çok güzel. Aa, bekleyin. Çok güzel. Vay dememek için kendimi çok zor tutuyorum. Oha dememek için de.
Arkadaşlar ben demeyi unuttum. 3 tane vardı. Birisi oha, birisi var, birisi de neydi? Of demeyeceğim. Çünkü ben birkaç tanesini izledim. Ya bu değil, diğer videolarda of deyip durdum. Çok güzeldi. O da yasak, haberiniz olsun. Başlayalım. Ya bu nedir ya? Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız, kuzenlerimle çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, yazın. Şuraya düştü kanki. Şuraya bak, kırmızı. Neyse. Of, çok güzel. Bu nedir arkadaşım? Bizde de böyle olacak, şap şap. Parmaklarımızı batıracağız, sıkacağız böyle. Of, çok. Aa. Az daha oha diyecektim. Şap şap o ne lan? Ya yapma, yeter artık. Yapma yap. Of. Oha. Oha dedim. Bir canım gitti, iki canım kaldı. Of, çok güzeldi. Arkadaşlar çok garip. Kendimi çok zor tutuyorum oha dememek için. Ya yapma onu ya. O çok ses çıkartıyor. Of. Yine başladık. Şöyle şöyle yap.
Kola ütü başlıyor.
Yumuş.
Kola ütü teknolojisiyle ütü bitti.
Ekledikleri şarkıya bakar mısınız ya?
Ne güzel. Ben bakmak istemiyorum. Olmaz mı? Ya şap şap nedir ya? Aa, yapma onu. Şimdi ah. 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 Uf. Az önce uf dedim. O da sayılıyor of diye. Arkadaşlar bu video en kısa video olacak sanırım. Bir canım daha gitti. Bir canım kaldı. Bitsin video. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Neyse. Of. Bu ne lan? O kadar şey değildir ya. Çok rahatlatıcı değil. Ben ne yaşıyorum ya? Aa, o şekil ne? Şok şok şok. Yapma ya, yapma. Uf. Aa, uf dedim yine. Arkadaşlar video burada bitiyor. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir video daha izleyip gidiyoruz. Geç bunu geç. Anam o nasıl bir baloncuk. Artık oha diyebilirim. Shot. Of. Arkadaşlar çok güzel. Of. Bu videodan sonra videoyu kapatıyorum.
Şap şap o ne öyle? Ay tiksindim. Ay çok güzel. Sık şöyle sık. Bu ne zamana kadar gidecek? E bitmiyor bu. E bitmiyor. Bit artık. Ha bitti. Görüşürüz arkadaşlar.